Merhaba, ben Elvin. Çevremizi ve doğayı zararlı atıklardan korurken aynı zamanda toprağı da besleyebiliriz. Bunun en güzel örneği kompost yapımıdır. Kompost her türlü organik atığın bir araya getirilerek çürütülmesi sonucu elde edilen doğal bir gübre yöntemidir. Gıda atıkları çöp değildir.
Merhaba, ben Hamza. TOKİ İlkokulu'nda okuyorum. Kağıtların doğada çözünme süresi iki ile dört haftadır. Bir yetişkin ağaç üç kişilik oksijen üretir. Bir ton kağıdın geri dönüşümü on yedi yetişkin ağacı kurtarır. Kağıtlarımızı geri dönüşüm kutularına atalım, ağaçlarımızı koruyalım.
Merhaba, ben Göktuğ. Alüminyum içecek kutuları, yağ ve salça tenekeleri, mutfak gereçleri, alüminyum folyolar metal atığa birer örnektir. Bunların çevreye atılması doğamızın kirlenmesine ve değerlenebilir atığın yok olmasına sebep olur. Bu yüzden metal atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atalım, doğamızı koruyalım.
Ben Nehir. TOKİ İlkokulu'nda okuyorum. Geri dönüşüm malzemeleri, kağıt, cam, plastik gibi şeyleri geri dönüşüm kutularına atalım, çevremizi koruyalım.
Merhaba, ben Ömer. Plastik malzemeleri günlük yaşamda sık kullanırız. Birçok insan plastik atıkları çöp kutularına atmaktadır. Oysa plastikler geri dönüşümü olan atıklardır.
Merhaba, ben Ada TOKİ İlkokulu'nda okuyorum. Arkadaşlar, cam atıklarımızı yeşil renkli geri dönüşüm kutusuna atalım. Cam atıklar doğada en geç kaybolan ürünlerdir. Doğadaki canlılara zarar verirler. Orman yangınlarına bile sebep olurlar. Cam kalitesinden hiçbir şey kaybetmeden yüzde yüz geri dönüşür.